Hazır mısın sabah sporuna? Hazır mısın? Hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on. Şimdi kalk, vur, yat, kalk, vur, yat. Tekme. Çek karnına. Bir, güzel. İki, o, üç, dört, güzel. Ses geliyor. Mısın? Kalk, bir, yat. Kalk, iki, yat. Şöyle söyle. Aferin benim aslan oğluma. Haydi bakalım, hazır. Kalk. Bir. Ben de sabah egzersizimi yapmış oluyorum değil mi oğlum? Bir, iki. Öne doğru. Uzan uzan öne doğru uzan. Aferin sana. Aferin sana. Çok güzel. <laughs> Oh.